Evet arkadaşlar, bugün ormanda Shaco oynuyoruz. Shaco oynamayı özledik ve bunu göstereceğiz. Çok bir önemi yok. Rakibin çok bir önemi yok. Mental men şu an kazandım zaten.
Tabii.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi biraz mental men arkadaşlarla biraz oynamak için bir şeyler yazalım. Bize cevap verenlere genge gider keseriz. Tamam, hedef belli oldu. Bugün Caitlyn'e oynuyoruz.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Mesela şurada bir hareketlilik var. Hemen bota gideceğiz. Bunu alıp bota gidelim. Nunu öldü mesela. Caitlyn'i de daha sonra keseceğiz. Ufak bir hatırlatma amaçlı bir chat yapalım. Arkadaş biraz sinirlensin. Kargaşa başlasın.
Bir tur bana gelirsen bunu sikeriz bu arada.
Geleceğim geleceğim.
<clears throat>
Nunu geldi. Öldün galiba ya. Güzel güzel, çok iyi çok iyi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı. Oo. Çiçek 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 çiçek. Nereye kaçacaksın kanka? E sonra nasıl oluyor kanka? <laughs>
Oğlum ben olamayacağım galiba ya.
Güzel beyitlenmiş oldular. Bizim ADC büyük ihtimal alacak onu şimdi.
Bilmediğim şey yok.
Doğrudur abi.
Lanet olsun bu kafaya ya.
Base atmaya gerek yok. Şu bot tarafını alalım. Caitlyn gelirse bir tur daha uğrarız.
Caitlyn'e dive paklar ya burada. Caitlyn'e uçarız buradan. Minyondan dolayı burayı görüyor. Base atar gibi yapalım. Sonra atlarız. Buraya şimdi bir XD yakışır. XD'mizi yazıp base atalım. Ya bu ne kadar hızlı oğlum ya. Nunu kaldırılsın abi. Rengar sen de gördün değil mi?
Gördüm. Bunun da burada.
O zaman Caitlyn tek. Huhu. Katarina'da hafif bir kaşıntı var galiba ya. Şunları keseyim de bir gideyim oraya.
Bir rakip katledildi. Kule barikatları düştü düşecek.
<laughs> Kudurmuştur iyice amına.
Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Nereye gidiyor bu amına koyayım? Nereye gidiyor amına? İttir şurayı, ittir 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 ittir, ulti ölmeden. Ananın amına git ya. Ya ne tatlı canı varmış amına koyayım ya. Ha.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Burayı Nami oynadı abi. Nami güzel oynadı burayı.
Bakarsan piçim.
Vur oğlum Neco. Kafasına kafasına <laughs> vur oğlum.
Ambesha buraya geliyor ha. Abaset bitmiş ya. Abaset.
Salağa bak salağa, şimdi ölecek haberi yok.
Báilalo, Rocky. Ta, ta.
Nereye gidiyorsun amına koyayım?
Adam mantarın etrafında dans ediyor diyecektim de amına koyayım.
Vallahi billahi öyle ya.
Yat oğluşum aşağı ha? <laughs> Oğlum Rengar'a bak amına koyayım ya. Benle aynı level amına koyayım adam. Geliyorum sana doğru. Kaç, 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 kaç. Buraya doğru kaç.
Neredesin?
Buradayım işte.
Oradan geldi. Bakın eskileri, alemin eskileri alıyor. Oradalar alıyor.
<laughs> Bastı gidiyor amına.
Ya bırak onu, gidecek.
Bastı gidiyor amına koyayım.
O gitti, az önce bana aynısını yaptı şerefsizin evladı. Uyuz oldum ona çok.
Eziksiniz ki kanka. Birini öldürmeden gitmek yok. Hadi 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 hadi. Ambessa geldi. Bir tane kill de yeter. Katarina'ya zorlamayacağım.
Ananın amı. Bu ne? Ne işin var senin orada? Tek başına Caitlyn'cim. Şaka.
Şaka kanka. Şaka yaptık. <laughs> Ne olacak ki?
Alo.
Ejder'e koş, ejdere, ejdere koş.
Koşuyorum.
Koş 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 koş. Gel gel. Atlayamaz o sana. Çok iyi.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. 2'de 2.
Gel baron alabilir miyiz acaba ya? Item bitmiş, item bitmiş.
Zor gibi.
Item alayım.
Biri mantara bastı ha. Geldim.
Gelemezsin ki amına kodumun çocuğunun şey hallere bak. Lan Rengar geliyor, Rengar. Alo. Bir varmış, bir yokmuş.
Benim de Rabadon bitmiş.
Git de hem Nunu'yu durdurursun ya.
Evet, galiba bitti arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya beğeni atmayı ve yorum atmayı unutmayalım. Şimdiden herkese çok teşekkürler. Abone olanlara da teşekkür ederim. İyi seyirler.